Buraya Denizli'den Kadınlar Birinci Lig Salon müsabakalarına katılmak için geldik. 5 gündür burada mücadelelerimizi yapıyoruz çocuklarımızla beraber. Buranın en genç ekibiyiz. Yapmamız bizim sporun yanında amacımız rekabetin yanında farkındalık, dünya gündeminde olan şeylere farkındalık yaratmakta amacımız. Filistin'de ölen masum insanlar için, ölen bebekler, çocuklar için sosyal medyada dolaşan bir küçük kızımız var. Babasının veda ettiği küçük kızımız. Onun yüzündeki yaraları biz kendi yüzümüze çizerek bu şekilde bir farkındalık oluşturduk. En azından sesimizi duyurmak istedik.
Biz bir farkındalık olsun diye bunu yaptık. Yani o fotoğraf hani içimizi bir yandan cız etti. Gerçekten hani üzücü bir durum. Biz de kendi çapımızda bir şeyler yapmak istedik. Ben, hocam, arkadaşlarım, hepimiz. Fotoğrafta ya sonuçta bir kız evladı, biz de kız evladıyız. Bizim de babalarımız var ve hani o kız, o babanın o gözyaşları, kızın son kez öpüşü. Yani çok üzücü bir durum. Kimsenin başına gelmesini istemediğim bir durum.